Sofia Loren'in küpeleri.
Evet.
Clark Gable'ın
Clark Gable'ın bu çok tarihi bir parça. Clark Gable'ın filmlerde dressing room dedikleri, yani üstünü değiştirmek için kullandığı e, odanın anahtarlığı. Üzerinde M G M'in eski çıkartmaları var. Yani müthiş bir parça.
inanılmaz. Peki ee, devam edelim.
E, burada Frank Sinatra'nın şahsi çakmağı var. E, burada
Frank Sinatra'nın çakmağı. Üzerine zaten
Şöyle alıp <laughs> çakmak.
şu çok özel. Bu yani parmak büyüklüğünde diyebiliriz bunu.
evet.
Koy çakmağı masaya koy ya şu, şu masaya.
Buradan bir şey eksilirse kapıları kapatın. Kimse çıkmasın dışı.
Bu, bu Frank Sinatra'nın arkadaşlarına hediye etmiş olduğu çakmak.
Otobüs gibi durduracağım vallahi.
Yani bir bahşiş vermek yerine üzerinde thanks yazıyor ve Frank Sinatra'nın imzası var altında. yirmi dört karat al-, altın.
Bahşiş yerine altın çakmak veriyor.
A-, altın saat. Evet, evet, evet.
Ne kadar bizim için kötü bir örnek.
Evet.
Gerçekten.
Bu çok özel bir parça yine. John Wayne'in şahsi çakmağı. Üzerinde stolen from, yani John Wayne'den çalınmış yazıyor.
Allah'ım inanılmaz bunlar ya.
Hani barda böyle götürürler diye işte öyle bir, e, şey yapmış.
Bunların hepsinin belgesi de mevcut değil mi sende?
Tabii, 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 tabii.
Yani yazılı hepsinin belgesi var.
Tabii, tabii.
Tamam mı? Şöyle John Wayne'in çakmağını da gösterelim. Evet, devam edelim.
Judy Garland'ın şahsi, e, çantası.
Çantası.
E, Michael Jackson'ın gözlükleri.
Vay.
Evet.
Vay.
Allah'ım ya. Bir şöyle bakalım onun gözünden nasıl. <laughs> Bunda bir isim falan herhangi bir şey yazıyor mu?
Yok, zaten ağırlığından belli, bu vefat ettikten sonra ailesinden alındı da.
Vefat ettikten sonra ailesinden.
Evet, evet.
Senin birebir aldığın mı yoksa müze?
Yok, hayır, müzayededen.
Müzayeden. Burada enteresan bir gözlük var.
O le- evet.
Bu gözlüğün hikayesini öğrenelim.
O Lady Gaga'nın, e, geçen sene yılbaşında özel çekimlerde giymiş olduğu gözlük.
Evet. Bunların hep resimleri var. Biraz sonra bunlara da gireriz.
Evet, evet.
Gösteririz zaten.
Evet.
Bunların hepsinin var. Vallahi çok acayip bir şey. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani durum.
Tişörtü on dört liraya bırakırım abi sana.
Ne?
Ev tişörtü.
<laughs> Gel abi otur. Bir alkış alalım Emre'ye ya vallahi.
Sağ olun. Yani
Arkadaşlar bakın şuradan biraz açıyorum. Emre'nin kataloğu. Bunları tanıtmak lazım, bilmek lazım. Emre bence gerçekten de Türkiye için önemli bir adam. Ee, çünkü şunlar kimsede yok. Yani bunun müzesini Hollywood'a gezmeye gidiyorsun. Oradan böyle Disneyland'a gezmeye gidiyorsun. Bilmem nereye gidiyorsun. Adam da var ya. Hani bunun açılması lazım diye söylüyoruz.
Değerlendirilmesi lazım bence de müze, müze olarak.
Değerlendirilmesi lazım.
Aynen.
Müthiş hikayeler. Bakın bunlar değil sadece. Neler var Emre'de? Göstereceğim, göstereceğim. Şuradan da Beatles'ın, ki ben bir Beatles delisi olarak, dördünün, yani George Harrison, Ringo Starr, Paul McCartney, John Lennon'ın dördünün aynı anda giydiği elbise, yani beraber giydikleri o konser elbiseleri, ee, normalde bir tanesi başka bir yerde, bir tanesi başka bir yerde olan şeyler var, Beatles elbiseleri, ama dördünü alabilen tek adam Emre. Dördü de Emre'de, Beatles'ın.
Evet.
Devam edelim, ne var başka? Bu da Beatles'ın elbiselerinin e, terzisinin şeyleri.
John Lennon'a ait bu.
Kimin?
John Lennon'ın kesimleri, orijinal kesimleri.
Ha, John Lennon'ın e, elbisesinin kesimi. Ne deniyordu bunlara?
Fashion pattern.
Ha, patron, patronları. Ha, evet. John Lennon'ın gözlüğü de sevgili Emre'de.
Evet.
Bu müthiş bir şey ya Emre.
Evet. Rock and Roll Hall of Museum'de sergileniyordu New York'ta.
Evet.
Sergilendiği sırada aldık onları.
Sergilendiği sırada aldım.
Tabii, tabii.
Ee, el değiştiriyor mu bunlar yani, böyle değiştirebilen şeyler?
Valla bende hiçbir şey değişmiyor.
Sen aldığın sende kalıyor mu?
Ben evet, ben hiçbir şekilde.
Sat, satmıyor musun?
Peki vermedikleri ve yürüttüğün oldu mu abi?
Hiç olmadı. <laughs>
Olabilir yani, vermez vermez.
Evet, neyi çok istedin vermediler? Öyle oldu mu?
Hiç olmadı.
Olmadı.
Değiş tokuş da oluyordur herhalde, değil mi?
Hiç olmadı.
Farklı koleksiyonerlerle.
Yo, ben aldığım hiçbir şeyi geri vermiyorum. Hepsinin çünkü <laughs> özel hikayeleri var bunların. Yani şimdi birazdan bazılarına... Bir de bunların yani ille çok pahalı olması, ille böyle büyük arabası olmasına gerek yok.
Evet.
Bazen bir mektup bile, bir ayrılık mektubu bile çok büyük anlamlar katıyor.
Şimdi o mektuba gireceğiz. Birazdan elinde bir mektup var. Onu da göstereceğiz ama görüntüyü bir kere daha gösterelim. Charlie Chaplin'in bastonu da sevgili Emre'de.
Evet.
Evet.
Altına Hücum filminde kullanmış olduğu
Charlie Chaplin'in bastonu da Emre'de. John Lennon'ın gözlüğü. Bakın Marilyn Monroe'nun röntgeni. Marilyn Monroe'nun röntgeni Emre'de. Bu arada özel bir ürün daha var. Nerede o ürün? Burada mı? Arkada mı? O da gelsin, şöyle bir getirelim. Marilyn Monroe'nun. Evet. Marilyn Monroe'nun. Ama sen e, bunu ve diğer başka Marilyn Monroe e, eşyalarını Pamela Anderson'dan mı aldın?
iş çamaşırlarını ve sütyeni Pamela Anderson'dan aldım. İki sene, evet iki sene önce.
Pamela Anderson'dan aldın. Evet.
Hayır, hepsinde eldiven taktım. Bunda niye takmıyorsun?
Abi dur.
Yani sizler de.
Aramıza kimse girmesin diye. Efendim, James Dean'in filmde giydiği, ee, şuradan gösterebiliriz.
Evet.
Hayır, hayır.
Evet. <laughs> James Dean'in filmde giydiği gömleği de sevgili Emre'de. Başka gösterelim oradan. Yukarıda neler var? Görüntülerden.
Süpermen'in kıyafeti de Emre'de.
Burada mı?
Dörde, evet, Christopher Reeves'in.
Yok değil mi burada?
Burada değil değil mi bunlar?
Hayır, bunları getiremiyorum. Şu anda yasalarımızdan dolayı işte bir parça böyle gösterebileceklerimi getirdim.
Hmm.
Bunların hepsi Toronto'da ve Amerika'da.
Peki mesela Süpermen'in kıyafeti, Charlie Chaplin'in bastonu, e, arabaları sormuyorum ama fiyat da sormuyorum. Yani bunlar gerçekten çok üst düzey. Yani bunların bir fiyatı bedeli yok ama ciddi çok büyük maliyetler mi?
Evet. Tabii. Özellikle Superman. Şimdi Charlie Chaplin'i sadece eski toplayanlar alıyor. Superman'i hem eskiler hem yeniler, yani herkes katılıyor.
Doğru.
Ama tabii böyle bir müze açıldığı zaman yani Superman olmaması mümkün değil. Yani efsanelerin hazineleri e, sergisi altında yaptım hepsini.
Kesinlikle. Elvis Presley'in saçı sende. Burada gör var mı bizde görüntüsü bilmiyorum ama burada var görüntüsü.
Evet, o, onun, onun bir hikayesi de var.
D N A testi yapılmış saçı bir de öyle mi?
Evet, evet.
Evet, D N A testi yapılmış Elvis Presley'in saçı.
Evet. Wall Street Journal'da bir article çıktı, yani bir makale çıktı. Bunu alan kişi dedi, e, gelişen teknolojiyle Elvis'in e, Elvis'lerden üretebilirler dediler zamanla. Ben de D N A testi yaptırmaya gittim. Bekliyorum, bekliyorum, sıra bana gelmiyor. En son dedim ki, beni niye çağırmadınız? Baktılar listeye, sizi çağırdık. Presley'nin annesi babası diye yazmışlar beni.
Tabii o çünkü anne babalar getiriyor genelde öyle çocuklar çocuklar şeyleri için.
Evet. Evet. Evet.
Sen tarihe öyle geçtin.
Dolayısıyla resmen şu anda annesi babası benim.
<laughs> Ne yapıyor çocuklar, ne yapıyor?
İyi vallahi.
Evet. Steve McQueen'in motosikletinden tutun da ee, işte arabalar var, gösterelim. Daha başka kimlerin arabaları var? Mü- müthiş arabalar var.
Motosiklet.
<clears throat> Steve McQueen'in motosikleti.
Evet.
Evet, devam edelim.
Bu Elvis Presley'nin ilk satın almış olduğu limuzinin kontratı. Şimdi limuzin de gelecek. Bunun şöyle bir esprisi var.
Evet.
General Motor bu aracı Elvis Presley'e ilk sattığında Elvis yeni çıkmış tabii. Biz sana güvenmiyoruz diyorlar. Baban kefil olsun. Kefaleten babası imza atıyor altında.
O da sende. O evrak da sende.
O da bizde. Evet.
Araba da sende.
Araba da bizde, evet.
Araba da sende. Devam edelim, başka neler var? Elvis Presley'in ilk arabası. Bu Elvis Presley'in son arabası.
Bu da bu Elvis Presley'in soldaki son arabası. Yani ölmeden önce e, solda bir fotoğraf var. En son çekilen fotoğrafı Elvis Presley'in, zaten o akşam vefat ediyor.
Bu akşam mı vefat ediyor?
Evet, o, o bir hayran tarafından evinden çıkarken çekilmiş bir fotoğraftır. Ee, dolayısıyla son kullandığı Cadillac diye geçiyor lügatta.
Evet, çok enteresan. Bu araba da sende. Bu bu yine evet.
Bu müthiş bir araba. El yapımı, e, İtalyan malı. E, bunda şöyle bir hikayesi var. Aynısından ilk, ilk numaradan hem Frank Sinatra sipariş veriyor hem Elvis Presley sipariş ediyor.
E, aracı İtalya'da üretiyorlar, el yapımı. Ve ilk önce Elvis Presley'e takdim ediyorlar aracı.
Bir numarayı.
Evet, takdim ederken de orada genel müdürün Elvis'le beraber e, çekilmiş fotoğrafta.
Tokalaştığı görüntü var.
Ertesi gün Frank Sinatra'ya teslimata gidiyorlar arabayı. Frank Sinatra soruyor, işte gazeteciler, herkes hazır orada. Bu araç diyor ilk mi? Çünkü ben ilkin siparişini verdim diyor. İlklerden biri diyor genel müdür. Hayır hayır diyor. İlk mi değil mi? Dün Elvis'e verdik, bugün de size veriyoruz diyor. Al arabayı sen kullan diyor. Geri dönüyor ve arabayı almıyor. Parasını da istemiyor.
Parasını da istemiyor.
Evet.
Vay.
Onu da ben aldım.
Bir... <laughs> İkinci el çıkma. Peki devam edeceğiz. Daha sohbetimize devam edeceğiz. <coughs> Pardon. Ee, görüntüyü biraz alalım. Daha çok malzeme var çünkü üzerinde konuşuruz. Reklamlar mı var arkadaşlar? Reklamlar yoksa ben Funda'dan bir şarkı daha dinleyelim yani. Reklam diyorsun. İlla reklamı gireceğim diyorsun. Reklam dönüşünde o zaman. Ee, kısa bir reklam arası var. Reklamlardan sonra beraber efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.